Sosyal medyada yapılmaması gereken 10 şey.
Evet.
Benle başlıyoruz galiba yine.
Hadi benle başlayalım bugün.
Ay hadi başla.
Değişik olsun mu?
Olsun tabisi.
45 yaşında bir radyo sunucusu olup avatar olarak Miley Cyrus'ın resmini kullanmak.
Eyvah.
<laughs>
Seni düşünemiyorum öyle.
Benden başka kimi düşüneceksin ki?
Ay çok komik olur. Ay bir de konsere gitmiş Miley Cyrus'a fotoğraf çektirmiş falan.
Çok fena.
Hayran fotoğrafı falan koyuyor, rezalet.
Onu koymuş değil mi? Evet. Evli, çocuklu falan böyle.
<laughs> Karizma yerlerde.
Allah.
Peki
Eyvah eyvah.
Buyurun Esin Hanım.
ben de diyorum ki yediğiniz her şeyi bulunduğunuz her yeri paylaşmayın. Bülent Ersoy değilsiniz ve kimse ne yaptığınızla gerçekten ilgilenmiyor.
Ay ben Bülent Ersoy'la da ilgilenmiyorum ki.
Hayır yani o olsa da bir der acaba dersin ama
Evet evet.
Ay seçe seçe yani Bülent Ersoy yüzünden Miley Cyrus'ı seçeydin olaydı.
gerçekten Miley Cyrus'la da ne yaptığı diye ilgilenmiyorum ki.
Oo yok, sürekli takip.
İlgileniyor musun?
Takipteyim, dalga mı geçiyorsun?
Tamam senin ilgini çekememiştim. Evet birilerini çekmişimdir ya. Aa, hep bir isyan, hep bir muhalefet.
Vallahi Miley Cyrus'a bir çip taktırmak istiyorum. Çişe gittiği zaman bile bilmek istiyorum. Neyse.
Ki gitmiyordur.
Olur mu canım? Tabii ki gitmiyordur.
Evet. Şimdi hatalı paylaşımlar yapmayın. Yani fotoğrafın bu telefonun fotoğraflar bölümünde sadece size ait olan fotoğraflar vardır ya.
Ya. Evet.
Evet.
Onları paylaşmayın. Çok dikkatli olun burada.
Biraz dikkatli olmak lazım değil mi? Çok doğru söylüyor.
Evet. Örneklendirip mide bulandırmayayım. Ama
Yo ben vereyim. Sosyal medyada çıplak fotoğrafınızı paylaşmak.
ben daha çok maaş bordrosu diye şey yapmıştım.
Ha özel olarak şey mi? Onu mu söyleyeceğim? Anladım. Bay J'nin çıplak fotoğrafını paylaşmak çok ayıp. Ya evli bir adamım ben.
Ki sizde ne işi var?
Ya hepimizin hatırlamadığı veya hatırlamak istemediği geceleri olmamış mıdır? Yani neden? Ha?
Doğru söylüyorsun ama ünlü olmanın şeyi bu.
O resmi niye koyuyorsun yani?
Riski yani, yapacak hiçbir şey yok.
Üstelik 4 ay çıkmışız.
<laughs>
Ayıp denen bir şey var. Yani bir hatırası bile olamaz. Yani ne yaptım ben sana 4 ayda ne yapmış olabilirim ki?
Dertlendi.
Neyse. Ay.
Neyse.
Şey gibi Obama'nın resmini yakarken fotoğrafınızı paylaşmak falan.
<laughs> Aa.
Böyle saçma sapan politik, din, ırk falan böyle ayrımcı şeyler falan.
Evet. Ay.
O tip düşüncelerinizi yazmak.
Tepeniz gerek yok bence.
Evet. Esin Hanım.
Ben diyorum ki kimlik fotoğrafınız kadar çirkin olmadığınızı biliyoruz ama profil fotoğrafınız kadar da güzel olmadığınızı biliyoruz. O yüzden bence hanımefendinin o profil fotoğrafı konusunda o kadar özenli davranmasına gerek yok.
<laughs>
Evet ya.
Gerek yok.
Yani envai açı, envai filtre vesaire neyseniz olsunuz ya, kendinizle barışın.
Çok çok şahit olmuşuzdur. Ben aldatıldım o konuda.
<laughs> Değil mi? <laughs> Başına gelmiştir senin.
Çok çok güzel bir avatar resmiyle buluştum.
Tamam.
Başka bir resim geldi.
<laughs> Sonra ne oldu?
Kız dedi ki sormayacak mısın başka hani avatar resmim değilim dedi. Ben dedim ki onu fark ettim ama sen de fena sayılmazsın, yürü gidiyoruz.
Ay sen ne fenasın ya. Bunu demiş olabilirsin gerçekten.
Ay ne var canım, avatar resmindeki kadına aşık mı olacaktım ki tanımadan?
Ay çok komiksin.
Neyse.
<laughs> Ama yalan söylemiş olması sıkıntı yaratmadı.
Yok yok valla. Akşam bırakırken şey dedim.
Bırakırken derken hanımefendiyi evine bırak.
Yani evine bırakırken. Evine bırakırken evet.
Ha.
Bir de bir acayip yerde oturuyormuş. Yani şöyle söyleyeyim. Ülke sınırı falan gibiydi. Yani evet.
Oo, anladım. Pasaportla geçiliyor.
Pasaportla geçiliyor. Dedim ki yani bir ilişkimiz olabilirdi. Ama yalanla başlayan bir ilişki istemiyorum demiştim. Sonra da hüngür hüngür ağlayarak gittim.
<gasps> İnanırım şimdi. <laughs>
Bay J ve arkadaşları. Capital Radio Türkiye.